Mezuna kalanlar ya da mezuna bırakanlar. Arkadaşlar hemen çalışmaya başlamayın. Lütfen dinlenin. Bize dinlenmiş haliniz lazım. Bize mental olarak lazımsınız. Bakın burada mezuna kalanlarla ilgileniyorum. Mezuna kalanlara daha çok rehberlik yapıyorum arkadaşlar. Ve her zaman gördüğüm şey şu. Mezuna kalma olayında mezun senende en büyük olay mental arkadaşlar. Olay tamamen psikolojinizde. Bu sene ders çalışırken sizi en fazla yoracak şey psikolojiniz olacak arkadaşlar. Çünkü hem aile içi psikoloji sıkıntılar yaşayacaksınız hem de çevreyle ilgili sıkıntılar yaşayacaksınız. Sadece ders çalışmak değil olay. Dolayısıyla bize kafanızın içinin de boşalmış olarak gelmesi lazım. O yüzden size tavsiyem tatil yapın. iki hafta daha var. Tatil yapın. bir Eylül itibariyle başlarız arkadaşlar. Hiç merak etmeyin ama siz birazcık dinlenin. Dinlendikten sonra başlayın. Burada size güzel programlar hazırlayacağım. Kanala abone olup bir Eylül'de başlayacağız. Önümüzdeki sene yirmi Ağustos'a kadar, yaklaşık yirmi Ağustos'a kadar arkadaşlar, yani K Y K bavulunuzu hazırlayana kadar yanınızda olacağız. Her gelişmede canlı yayınlarla birlikte olacağız arkadaşlar. Sizi psikolojik olarak çok destekleyeceğiz. Eğer kendi imkanlarınızla sınava hazırlanıyorsanız bu kanal tam size göre. Lütfen kanala abone olun, bildirimleri açın ve söylediklerimi takip etmeye çalışın arkadaşlar. Tekrar ediyorum, mezun senesinin en önemli olayı ders çalışmak falan değil. Psikolojiyi buna hazırlamak. Bu çok zor oluyor arkadaşlar.